Arkadaşlar, integer programming'e girerken linear programming'den aslında bize çok tanıdık gelecek bir örnek çözeceğiz beraber. Oldukça hızlı çözmeye çalışacağım burayı çünkü daha önceden de gördüğümüz örneklerden biri. Diyor ki Chairco iki tane farklı sandalye tipi üretiyormuş. Type A, Type B. Bunların her birinden 20 ve 25'er dolar para kazanıyormuş. Yani Type A'dan bir tane sandalye 20 dolar, Type B'den de bir tane sandalye 25 dolar profit bırakıyormuş. Sonrasında diyor ki Type A dediğimiz 3 units of wood ve 5 nails kullanıyor. Tamam. 3 woods diyorum. 5 nails. Bir tane A üretmek için bu arada. Yani bunlar bir tanesinde kullanılan miktarlar. B için bu miktarlar 6 wood ve 3 nails. Sonra diyor ki Chairco'nun şu anda elinde 500 wood miktarında bir resource'u var. Ve aynı şekilde 1200 nails varmış elinde. Sonra diyor ki Chairco'nun ne yapması lazım ki profitini maximize etsin. Şimdi arkadaşlar, burada neye karar vermeye çalıştığımız oldukça açık, değil mi? Her bir type'tan ne kadar üreteceğimize karar vereceğiz. Yani ben XE'ye amount of chairs type E produced dersem eğer arkadaşlar, bu ne demek aslında? Ben XA dediğim zaman A'dan ne kadar üreteceğim? Tanesinden 20 dolar kazanıyorsam 20 XA kadar neyim olacak benim profitim? Aynı şekilde 25 XB kadar profitim ve ben bunu maximize etmeye çalışıyorum. Bakın, total profit maximize edildi. Subject to diyorum. A'nın her birinde 3 wood kullanılıyor. B'nin her birinde 6 kullanılıyor. Toplam wood miktarı 500'den az olacak. Aynı şekilde son olarak 5 tane XA, 3 tane XB'nin toplamı da 1200'den küçük olacakmış arkadaşlar. XA, XB büyük eşittir 0 diyorum ve burada soruyu sonlandırıyorum. Bunu neden diyorduk zaten? Hani eksi miktarda chair üretemem, değil mi? Eksi 3 tane sandalye ürettim diyemem sonuçta. Şimdi buraya kadar her şey normal. Ama burada sorduğum soruya dikkat çekmek istiyorum. But did you think about the possible solutions to this problem demişim. Mesela 37,5 tane Type A'dan üretebilir miyim arkadaşlar? 37,5 tane Type A'dan üretmek demek ne demek? Buradaki XA'nın 37,5 olması demek değil mi? Peki size bu mantıklı geliyor mu acaba? Yani XE'nin tanımına ne dedik arkadaşlar biz? Amount of chairs type E produced. Yani chair E'den, XA dediğimiz zaman chair A'dan bahsediyoruz tabii ki. Chair A'dan ne kadar üretiyorum? 37,5 tane sandalye gördünüz mü hayatınızda siz hiç? Tabii ki olmaz, değil mi bu? Ya da 128.01 tane. Mümkün değil. Bunun bir tam sayı olması lazım arkadaşlar. Ve integer programming dediğimiz şey de tam olarak bu aslında. Bakın, başka bir şey değil. Integer programming yeni bir konu değil. Integer programming sadece ne biliyor musunuz?
Bu variable'ın değeri bir tam sayı olmak zorunda dediğiniz problemler integer programming problemler oluyor. Bu kadar basit. Yani benim burada yapmam gereken tek şey XA, XB are integer diye modele eklemem gerekiyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Bunun ötesinde aslında sadece buraların detayları. Yani bu integer'ın alacağı formlar. Neyden bahsediyorum? Hemen göstereyim size. Şimdi demişim ki burada, in modeling optimization problems, first thing you should think about is the decision to be made. Yani neye karar veriyorsun kardeşim? Bunu bir düşünmen gerekiyor. Neye karar veriyorsun derken neyi kastediyorum? Şunu kastediyorum aslında. What is the type of this decision? Yani bu vereceğimiz kararın tipi nedir arkadaşlar? Ben nasıl bir karar vermeye çalışıyorum? Kendime hangi soruyu soruyorum? Daha önceden benim linear programming'i nasıl anlattığımı dinleyen arkadaşlar varsa aranızda bunu hatırlayacaklardır. Ben demiştim ki size, linear programming'de decision variable'ları belirlemenin yöntemi şu. Neye karar veriyoruz sorusunu sor kendine. Yani buradaki soruyu kendine bir sor. Buradaki problem neye karar vermeye çalışıyor? Şimdi bir soru daha soracağız kendimize. Bu kararın tipi nedir? Yani bu karar nasıl bir şekle sahip? Bunun için de 3 farklı soru söylüyorum bakın. How much olarak mı soruyoruz kendimize? How many olarak mı soruyoruz? Yoksa yes or no olarak mı soruyoruz? Buradaki kararı. Mesela hemen size bunun bir örneğini vereyim. Kaç kilo domates alacak diye sorarsanız how much olarak sorarsınız, değil mi? Much'la many arasındaki farkı hatırlıyorsunuzdur diye düşünüyorum İngilizcenin ilk kısımlarından. Yani much'ta aslında many'ye oranla ben neye bakıyorum? Daha çok continuous sayılara bakıyorum much'ta. Many'de discrete sayılara bakıyorum. Yani kesikli sayılara. How many ne için sorarsınız mesela? Buradaki sandalye sayısı için sorarsınız. Bunun için zaten amount da demezsiniz. Onun yerine gider number of diye konuşursunuz. Anlatabiliyor muyum aradaki farkı? Yani buradaki how many sorusu aslında bana integer bir cevap verecek gibi düşünebilirsiniz. Yes or no sorusu mu? O zaman binary bir durum var. Yani 1 ya da 0. Şimdi mesela bir sonraki problemi düşünelim. Ondan sonra da bu tiplerin gerçekten ne olduğuna geçeceğiz. What about the following problem demiş zaten addition. Şimdi üstteki problemimize, ki üstteki problemimizi isterseniz şu aşağıya bir geçirelim beraber. Ben baştan yazıyorum tekrar. 20xa artı 25xb subject to demiştik. 3xa artı 6xb küçük eşittir 500.
5xA artı 3xB de küçük eşittir 1200 demiştik. XA, XB büyük eşittir 0 and integer demiştik. Şimdi arkadaşlar, buraya kadar geldik bu problemde. Diyor ki bana, Doruk diyor, Chair Co'nun CEO'su has decided that only one type of chair should be produced. Yani sadece biri üretilecek. Sadece bir tip üretilecek diyorum. Tamam. Sonrasında diyor ki eğer Type A üretiliyorsa bizim 450 dolarlık bir miktar ödememiz lazım. Ne yapmak için? Üretim alanını hazırlamak için. Eğer ki Type B üretilecekse 550 dolar ödememiz lazım ki üretim alanını hazırlayabilelim. Buna göre diyor problemi update et. Şimdi arkadaşlar, bu problemi update ederken artık alacağım ekstra bir karar daha var, değil mi? Yani ben yukarıdaki problemi çözerken en başta neye karar vereceğimi söylemiştim. A'dan ne kadar üretiyorum, B'den ne kadar üretiyorum. Bu kadar. Ama eğer ki ben sadece A ya da sadece B üreteceksem o zaman artık bir de neye karar veriyorum? A'yı mı üreteceğim, B'yi mi üreteceğim? Ya da ayrı ayrı düşünürsek A'yı üretecek miyim, üretmeyecek miyim? B'yi üretecek miyim, üretmeyecek miyim? Bir anda ne oldu? Yes or no question oldu, görüyor musunuz? Yani bundan bahsediyorum aslında. Bir decision variable'ın tipi derken arkadaşlar, bu decision variable'a karar verirken kendimize nasıl bir soru soruyoruz? Yes no question mı? Evet hayır sorusu mu soruyoruz? Tamam. O zaman ne yapacağımızı beraber görelim. Diyorum ki YA ya da YI diyelim direkt, hatta geniş bir tanım yapalım. YI 1 if type E is produced, 0 otherwise. Bakın, görüyor musunuz? Yes or no question. Yani vereceğim cevap da sorduğum soruya göre şekilleniyor gördüğünüz üzere. Şu anda bu ne oldu? YA dediğim A üretilirse eğer 1, A üretilmezse 0 değerini alacak. YB dediğimde B üretilirse 1, B üretilmezse 0 değerini alacak. E o zaman ben şu anda ne yazabilirim mesela? Bunlardan sadece bir tanesi üretilecekse ya bu 1, bu 0 olacak ya da bu 0, bu 1 olacak. Yani YA artı YB her türlü 1 olacak gördüğünüz üzere. Bakın, şu anda ilk binary constraint'imizi yazdık. Ya da ilk integer, pure integer constraint'imizi yazdık aslında. Peki bu YA ve YB bu kadar mı sadece? Yani evet tamam, bu bunun üretilip üretilmediği bilgisidir dedim. Ondan sonra da bunların toplamını 1'e eşitledim. Şu anda bitti.
Peki siz bunu bir bilgisayarda çözdürüyorsunuz mesela. Bilgisayar gerçekten anlıyor mu YI'nin bu anlama geldiğini? Anlamıyor ki. Yani XA ve XB'nin ne olduğunu anlamıyor zaten. Bizim lineer programming kullanmamızın sebebi de buydu hatırlarsanız. Yani ben lineer programming'e ta en başta giriş yaparken size şöyle bir şey söyledim eski derslerimde. Dedim ki arkadaşlar, lineer programming'in asıl amacı şu. Siz gerçekten bu problemi zaten sözel bir şekilde biliyorsunuz. Yani bunu bir insana anlatsanız belki de o insan bu probleminizi çözebilir. Buradaki problem mesela oldukça kolay bir problem. Yani düşünerek çözebileceğiniz bir problem. Ama ortada ne yok? Ortada şu yok arkadaşlar. Ben bunu eğer bir bilgisayara çözdüreceksem, daha karmaşık bir problem yoksa bunu bilgisayara anlatabileceğim bir metodum yok elimde. Bilgisayara bir şekilde benim bunu anlatmam lazım. Onun için de ne yapıyorduk? Matematiksel eşitsizlikler kullanıyorduk ve buradaki karar vermeye çalıştığımız variable'ların değerlerini sınırlıyorduk. Diyorduk ki mesela XA ve XB beraber şunlar olamaz. Mesela ne olamaz burada? Atıyorum ikisi beraber 50 olamaz değil mi arkadaşlar? Yani 50 olsa 150, 300 daha 400'e tam olabiliyormuş gerçi. 60 olamaz diyelim mesela. İkisi beraber 60 olsalar toplamları 540. Bunu aslında bilgisayara abi bu ikisinden de 60'ar tane üretemezsin diye söylemiyoruz da diyoruz ki bu ikisinin birinin 3 ile birinin 6 ile çarpımlarının toplamı 500'den küçük olacak. Bilgisayara bunu bu şekilde anlatıyoruz. Şimdi anlatabildim mi derdimi? Burada da arkadaşlar YI'yi verdiğimiz zaman yine bilgisayara bizim bunu anlatmamız lazım. Gerçekten YI bununla alakalı. Yani buradaki XA değeriyle YA değeri, XB değeriyle de YB değeri alakasız değil. Bunların alakaları var birbiriyle. Ne gibi bir alakaları var? Hemen düşünelim. YA dediğim A'dan üretilip üretilmediği. XA dediğimde ne kadar üretildiği. Şöyle bir durum olabilir mi? Bunun 0 olduğu, bunun 50 olduğu. Yani A'dan üretmiyorum, A'dan 50 tane üretiyorum. Mümkün mü arkadaşlar bu? Değil, değil mi? Ya da burası 1, burası 0. A'dan üretmeye karar veriyorum ama hiç üretmiyorum. Yani bunlar hep mantıksız olaylar değil mi? Şimdi bunların önüne geçmek için benim variable'lar arasındaki ilişkileri de vermem lazım. Bakın bunu unutmayın. Eğer ki siz bir tane probleme variable ekliyorsanız o zaman diğer variable'larla ilişkilendirmeye çalışın bunu. Aralarındaki ilişkiyi anlatmaya çalışın. Mesela burada nasıl anlatırız arkadaşlar? Burada şöyle anlatabiliriz. XA diyeceğim. Şimdi eğer ki YA 1 ise XA'nın Herhangi bir değer alabilmesi lazım. İstediğim kadar üretebiliyor olmam lazım. Ama YA 0 ise XA'nın kesinlikle 0 olması lazım. Normalde bunu nasıl yazarsınız mesela? Şöyle yazabilirsiniz, değil mi? Yani dersiniz ki aa tamam bak YA 0 iken XA her türlü 0. Neden? Çünkü sıfırdan büyük eşit zaten. Sıfırdan aynı zamanda küçük eşitse direkt değeri 0 olur. Ama burada şöyle bir problem çıkıyor ortaya. Bu 1 ise bu 0 ya da 1 olabiliyor. Yani ben A'dan ya 0 tane ya 1 tane üretebiliyorum. Bunun önüne geçmek için de arkadaşlar devreye Big M giriyor. Eğer ki siz bunu büyük bir M değeriyle çarparsanız, buradaki M değeri oldukça büyük bir değer. Üretim kapasitesini temsil ediyor gibi düşünün. Bir ayda ne kadar üretebilirim bu değer. Eğer ki YA sıfırsa sağ taraf her türlü sıfır. O zaman sol tarafta sıfır olmak zorunda kalacak. Ama YA 1 ise A'dan istediğim kadar üretebilirim. 0, 1, 2, 3, 4, 5 bu şekilde M'e kadar gider. Hiçbir problemim kalmaz. Gördüğünüz üzere iki decision variable arasındaki bağlantıyı da bu şekilde kurmuş oldum arkadaşlar. Aynı şeyi B için de yazıyorum. YB çarpı M. Son olarak bir de bu 450 ve 500 değerlerini bir kullanalım isterseniz. Eğer A'dan herhangi bir üretim yapılırsa 450 para ödüyorum. B'den herhangi bir üretim yapılırsa 550 para ödüyorum. Tabii ki bunları eksiyle koymak lazım değil mi buraya? Çünkü bunlar ödeme. Diğerleri kârdı. Bu şekilde arkadaşlar ne yapmış olduk aslında? Biz problemimizi şu anda bitirmiş olduk. Yani benim size integer programming derken kastettiğim şey aslında bu. Ekstradan decision variable type'ları var. Şu ana kadar uğraştıklarımız hep continuous'tu. Hep bir continuous durum vardı ortada. Yani diyorduk ki evet atıyorum XA A maddesinden aldığım miktar. İşte bu 3,5 olabilir. 3,5 olabilir. 5.78 olabilir. İşte 6.204 olabilir. Ama bu sefer artık dedik ki bunlar olamaz. 3 olabilir, 5 olabilir, 6 olabilir. Buna da integer dedik arkadaşlar zaten. Eğer ki decision variable'ı tanımlarken how many sorusunu soruyorsanız o zaman buradaki decision variable integer'dır. Eğer how much soruyorsanız o zaman continuous'tur. Son olarak binary olması ne zaman gerçekleşir arkadaşlar? Yes, no question sorduğunuz zaman. Bakın size oldukça açık 3 tane tanım yaptım aslında. Hangi soruyu sorduğunuza bakarak tipi belirleyebilirsiniz. Zaten bolca örnek çözeceğimiz için bunların hepsi oturacak, merak etmeyin. Son olarak şundan bahsedeyim. Ondan sonra direkt integer programming örneklerine geçeceğim. Arkadaşlar decision variable'ların type'larına göre Problemlerin de type'ları değişiyor. Burada bunların hiçbirinin modellenmesi vesaire farklı değil. Ya bunların hepsinde biz aynı şeyi yapacağız. Soruyu okuyacağız, modele dönüştüreceğiz. Ama ne olduklarını bilmek önemli. Hani bu neden önemli? Bu literatür açısından önemli. Atıyorum hoca size sorunun sonunda git bir tane mixed integer linear programming yaz dedi mesela. Burada neyi anlayacaksınız? Hem integer variable'lar var hem normal variable'lar var. Bunu anlayacaksınız mesela. Hani bu tarz olaylar için önemli, bilmekten zarar gelmez. Hemen söylüyorum o yüzden ne olduğunu. Linear programming dediğimiz all variables are continuous. Yani şu ana kadar hep yaptığımız olay. Sizin ilk LP gördüğünüzden bu noktaya kadar gelen bütün LP'lerinizin zaten hani eğer arada istisna durumlarla karşılaşmadıysak, şu anda açıkçası çok hatırlamıyorum ama arada istisna durumla karşılaşmadıysak hepsi continuous'tu arkadaşlar. Pure integer programming. All variables are integer. Bütün variable'ların integer olduğu programming problemleri. Mesela buradaki problem. Burası tam bir pure integer programming problem arkadaşlar. Neden? Bütün variable'larımız soruda kullandığımız integer. Bu problemde eğer integer'ı eklemeseydik de o linear programming model olurdu. Peki mixed integer linear programming dediğimiz ne? Tam olarak burası o da. Ha, burada bu arada şeyi yazmayı unuttuk bu modeli oluştururken. YA, YB elemanıdır 0'a 1. Hani sign constraint ekliyoruz ya değerleri için. Bunun için de eklemiş olalım. Zaten sorularda da ekleyeceğiz, merak etmeyin. Mixed integer linear programming dediğimiz tam olarak burası arkadaşlar. Gerçi burası da değil. Bakıyorum burada sadece yine integer var. Burası pure integer programming problem. Burada variables are either continuous or integer diyorum. Yani işin içerisinde hem continuous variable hem integer variable var. Bazıları integer, bazıları continuous. Bu problemlere mixed integer linear programming problem deniyor. Ve bu arkadaşlar muhtemelen en çok karşılaştığımız problem tipi. Hani hemen hemen her problemin, her 100 problemin 90'ı falan MILP olacak. MILP. Bunu oldukça fazla göreceksiniz. O yüzden hani aklınızın bir köşesine kazınsın bu. Binary programming dediğimizde bütün variable'ların, all variables are binary olduğu programming problem tipleri. Bunlar da hani örnek vermek gerekirse mesela traveling salesman problem ya da knapsack problem gibi problemler, eğer bunların ne olduğunu biliyorsanız zaten aklınıza gelmiştir şu anda. Bilmiyorsanız da önemli değil. Ben yeri geldiğinde bahsedeceğim hep zaten. Bunlar arkadaşlar binary programming problemlerine giriyor. Burada bazen 0-1 programming ismi de kullanılır.
Dediğim gibi bunlar aslında sadece literatürde geçen isimleri. Hani benim normalde anlatmayacağım kısımlar. Neden anlatıyorum? Çünkü bazı sorularda sorunun içerisinde size şöyle bir şey diyor mesela. Hani soru cümlesi olarak bunu söylemiyor da şöyle bir şey diyor. Formulate E, M, I, L, P bilmem ne bilmem ne. Yani bunu bilmezseniz bana gelip diyeceksiniz ki abi bu ne? Sen bize böyle bir şey öğretmedin. Sırf bundan dolayı anlatıyorum. Çok takılmayın orasına yani.